Sahne bir. Büyük İskender'in Hazırlıkları. Büyük İskender, babası Makedonya Kralı ikinci Filip'in ölümünün ardından tahta geçerek Makedon Krallığını devralmıştır. Genç yaşına rağmen kararlılığı ve askeri dehasıyla tanınmış, ordusunu güçlendirmek için kapsamlı hazırlıklar yapmıştır. İskender'in hedefi, Pers İmparatorluğu'nun sınırlarını aşarak Asya'da büyük bir fetih gerçekleştirmektir. Kral İskender, ordusunu toplayarak stratejik planlar yapmış ve Granikos Nehri'ne doğru ilerlemeye karar vermiştir. Sahne iki. Granikos Nehri'ne varış. İskender'in ordusu, Granikos Nehri kıyısına ulaştığında, Pers kuvvetleri karşı yakada savunma pozisyonunda beklenmektedir. Nehir, geniş ve hızlı akıntısıyla büyük bir engel oluşturmakta, İskender'in askerleri geçiş için hazırlık yapmaktadır. Pers ordusu, yerel satrapların komutasında, sayıca üstünlüklerini koruyarak stratejik bir avantaj elde etmiştir. İskender, ordusunun motivasyonunu yüksek tutmak için cesur ve kararlı bir liderlik sergilemiştir. Sahne üç. İskender'in Savaş Planı. Büyük İskender, komutanlarıyla kısa bir toplantı yaparak savaş planını belirlemiştir. Düşmanı şaşırtmak ve hızlı bir zafer kazanmak için sürpriz bir saldırı yapmayı planlamıştır. Plan, nehirden geçiş sırasında hız ve koordinasyonu koruyarak Pers hatlarını yarma üzerine kuruludur. İskender, ordusunun sağ kanadında yer alarak bizzat savaşa katılma kararı almıştır. Sahne dört. Nehirden Geçiş. İskender'in ordusu, nehirden geçmeye başladığında Pers okçularının yoğun saldırılarıyla karşılaşmıştır. Nehir akıntısı, geçişi zorlaştırmış, ancak İskender'in cesareti ve liderliği askerlerine ilham vermiştir. İskender, en önde ilerleyerek Pers hatlarına doğru büyük bir kararlılıkla saldırmıştır. Makedon askerleri, liderlerinin arkasında, düşmanın ilk hattını delmeyi başarmıştır. Sahne beş. İskender'in Karşı Saldırısı. Büyük İskender, Pers komutanları Roxanes ve Spitridates ile yüz yüze gelmiştir. Roxanes ve Spitridates, İskender'i durdurmak için çaba göstermiş, ancak başarılı olamamıştır. İskender, çevikliği ve savaş yetenekleri sayesinde her iki komutanı da alt etmiştir. Bu başarı, Pers ordusunun moralini bozmuş ve düzenlerini kaybetmelerine yol açmıştır. Sahne altı. Makedon süvarilerinin saldırısı. Makedon süvarileri, Pers hatlarına büyük bir hızla saldırarak düşmanı geri püskürtmüştür. Süvariler, Pers ordusunun zayıf noktalarını hedef alarak düşmanın direncini kırmıştır.
İskender'in ordusu, Pers kuvvetlerini kısa sürede büyük bir bozguna uğratmıştır. Bu zafer, Makedon ordusunun disiplin ve savaş yeteneklerinin bir göstergesi olmuştur. Sahne yedi. Perslerin Kaçışı ve Zafer. Pers ordusu, İskender'in ordusunun karşısında tutunamayarak geri çekilmeye başlamıştır. Büyük İskender, düşmanı tamamen bozguna uğratarak büyük bir zafer elde etmiştir. Granikos Savaşı, İskender'in Pers İmparatorluğu'na karşı kazandığı ilk büyük zaferdir. Bu zafer, onun Asya seferinin başlangıcındaki kritik bir dönüm noktası olmuştur. Sahne sekiz. Zaferin sonuçları ve İskender'in ilerlemesi. Granikos Zaferi, İskender'in stratejik dehasını ve liderlik yeteneklerini ortaya koymuştur. Bu zafer, İskender'in ilerleyen dönemdeki fetihlerinin habercisi olmuştur. Büyük İskender, Asya seferinin kapılarını aralayarak Pers İmparatorluğunu dize getirmeye başlamıştır. Zafer, onun adını tarihe altın harflerle yazdırmış ve dünya tarihine yön vermiştir.